Batı'dan gelen bir rüzgar, Fransız devrim etkileri, Osmanlı'da milliyetçi akımların gelişmesi, akabinde <clears throat> Osmanlı aydınlığının, İttihatçıların ve devamındaki siyasal geleneğin, kadroların Türk kimliği üzerine inşa ettiği bir yeni cumhuriyet ama bu kapsayıcı olmadı diyor. Ve sürdürülebilir de değil dedi Kemal Öztürk. Katılmadı Yusuf Halaçoğlu. Bu anlamıyla Barış Doster nasıl bakar?
Şöyle ki, bakınız her millet ve her milliyetçilik tanımı kendi tarihsel birikiminden, kendi toplumsal malzemesinden, kendi coğrafyasından ve kendi kültürel kodlarından etkilenir. Yani bunlardan bağımsız bir millet ve bunlardan bağımsız bir milliyetçilik tanımı olmaz. Bu bir. İkincisi, siyasi tarih çalışanlar bilirler. Hocalarımın yanında bir kez daha altını çizeyim. Şöyle bir laf vardır. Özellikle Osmanlı tarihi çalışanların dilinde adeta pelesenk haline gelmiştir bu. Osmanlı tarihinin, Osmanlı Devleti'nin daha doğrusu yıkılmasına, parçalanmasına üzülmeyenin kalbi yoktur. Osmanlı Devleti'ni yeniden diriltmeye çabalayanın ise aklı yoktur deriz bizler. Şimdi dönemin nesnel koşulları aleyhimizde ise canım bu Fransız devrimi de olmayaydı diye hayıflanmanın bir anlamı yoktur. Yani 1789 Fransız İhtilali Kebiri Osmanlı Devleti'ni de üzerinde güneş batmayan Büyük Britanya İmparatorluğu'nda Fransa'nın bizzat kendisini de Almanları da Avusturyalıları da Rusları da perperişan etmiştir. Ha bu 10 yıl evvel yıkılmıştır, belki 15 yıl sonra yıkılmıştır ama nesnel koşullar artık Osmanlı İmparatorluğu'nun aleyhinedir. Bir üçüncüsü, milliyetçilik konuşulduğu zaman, millet tanımı gündeme geldiği zaman adını ilk zikrettiğimiz ünlü Fransız düşünürü Ernest Renan ünlü konuşmasında şöyle der. Der ki millet her sabah yeniden oylanan bir plebisittir. Plebisit siyasal sonuç doğuran halk oylamasıdır. Referandum ise hukuksal sonuç doğurur. Şimdi Ernest Renan'ın bu tanımı hani Fransa'nın kendi nesnel koşullarından da hareketle daha fazla subjektif bir milliyetçilik tanımını gündeme getiriyor ki bizim millet ve milliyetçilik anlayışımız da ona benzer. Mesela eğer Almanya'yı biz burada konuşuyor olsaydık Almanya'da ırk büyük ölçüde, çok büyük oranda aynı. Din aynı şekilde. Mezhep aynı şekilde. Yani millet ve milliyetçilik için gereken objektif şartlar, objektif unsurlar <clears throat> Almanya tarafında var. Ama Türkiye'ye baktığımızda biz az evvel sizin de dikkat çektiğiniz üzere Mustafa Kemal Atatürk'ün şu tanımını esas alırız. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Burada kimdir millet?
Mesela Kemal Bey diyor ki Türkiye milleti deseydik sorunu
Bugünkü sorunlar aynen yaşanırdı. Kemal Bey'e katılmıyorum.
yaşanırdı.
Niye? Buradaki Türk milleti Sünni olanlar değildir.
Konya'da doğanlar değildir. Etnik anlamda Türk ana babadan dünyaya gelenler de değildir. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün tanımındaki Türk milleti Cumhuriyet kuruculuğunda ortaklaşanlardır. Atatürk'ün tanımındaki Türk ulusu milli mücadelede, ulusal kurtuluş savaşımızda beraber cephede omuz omuza yan yana dövüşenlerdir. Şehit düşenlerdir, gazi olanlardır. Yani burada bir yazgı birliği, bir kader birliği, bir keder birliği, bir hedef birliği, bir ülkü ideal birliğinin altı çizilmiştir ve somut olarak da milli mücadelede ortaklaşmak vurgulanmıştır. Bir üçüncüsü, Cumhuriyetimizin ilk yüksek öğretim kurumlarından, aynı İstanbul Üniversitesi gibi ki bizler oranın mensupları, oranın mezunlarıyız. Ankara Üniversitesi'nin çok önemli, çok köklü bir fakültesinin adı şudur: Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi. Dil, tarih, coğrafya tam da bizim anladığımız millet ve milliyetçilik tanımlarını içerir. Dil, tarih, coğrafya, yani toprak ve kültür, <clears throat> yurt ve kültür. Zaten büyük mütefekkirimiz, milliyetçiliğimizin önemli düşünürden Ziya Gökalp, harf milliyetçiliği olarak bunu tanımlamıştır. Bu da işin bir diğer boyutu. Dahası şimdi millet ve milliyetçilik deyince akla başka bazı kıstaslar da geliyor. Az evvel Almanya örneğinden objektif kıstasları sıraladık. Misal, kendi dili olan diye bir tanım vardır. Sıklıkla gündeme gelir. Devlet kurabilme kabiliyeti, o teşkilatlanma, o örgütlenme yeteneği olan, bu da önemli bir millet tanımıdır. Yaşadığı coğrafyaya adını veren, mesela biz Avustralya milleti demiyoruz. Ben orada hocalık yaptım diye yaşadıkları kıtanın adını almışlar. Yaşadıkları toprağa, yurda adını vermemişler. İki, özgün dilleri yok. İngilizce konuşuyorlar. Benzer bir durum ABD için de geçerlidir. Halen bir milletleşme süreci söz konusudur ABD açısından. Ha orada önemli bir iktisadi dinamik vardır. Ha orada ABD'nin emperyalist karakterinden kaynaklanan olağanüstü bir gücü vardır. Yani ABD vatandaşını etnik kökeni, dini, ırkı, atalarının geldiği coğrafya neresi olursa olsun dünyanın her tarafında muazzam iktisadi gücü, muazzam askeri gücü ve muazzam emperyalist karakteriyle koruyan, kollayan bir ABD gerçeği var. Bu ayrı. Ama şimdi hocam az evvel Arap coğrafyasından, Türk tarihinden örnek verdi. Biz Avrupa'nın yazmalarına gelelim. 12. yüzyılda Avrupalılar bu topraklara Turçiya, Türkiye diyorlar. Marco Polo seyahatnamesinde bu topraklar gene bu şekilde Turçiye diye.
Türkomanya diye geçiyor.
Tabii Türkomanya diye geçiyor. Şimdi bunu da bizim hani başkalarını üzmemek, kırmamak adına reddetmemiz pek akıllı değil.
Avrupa şeylerinde kayıtlarında.
Son iki unsura gelelim. Bakınız bizim millet ve milliyetçilik tartışmalarımızda Ziya Gökalp bir kenarda bırakılır ise eğer akla gelen İsmail Gaspıralı, akla gelen Yusuf Akçura, akla gelen Sadri Maksudi Arsal, akla gelen Zeki Velidi Togan. Bütün bunlar dikkat edersek Slav baskısından, Rus Çarlığı'nın tahakkümünden, tacizinden bıkıp gelen, kaçıp gelen, göçüp gelen ve Anadolu'ya sığınan yeni bir millet ve milliyetçilik arayışına Anadolu'da girişen, o anlamda Gazi Mustafa Kemal'e büyük katkı sunan isimlerdir. Kendi anti-Slav milliyetçilikleri vardır, anti-Rus, anti-Ortodoks milliyetçilikleri vardır ama bunların hepsi laik ve aydınlanmacı düşünürlerdir. Ve Mustafa Kemal'in sofrasında da yer edinen bu mütefekkirlerin bir süre sonra zaten kendi daha büyük, daha Turancı milliyetçilik anlayışlarından da biraz daha geri adım attıklarını ve Anadolu milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği dediğimiz daha makul, hani irredentist, yayılmacı, maceracı olmayan, daha barışçıl milliyetçilikte Mustafa Kemal'le örtüştüklerini görürüz. Ve son olarak gelelim bizim Osmanlı geçmişimize. Şimdi Osmanlı'nın parçalandığı, bölüşüldüğü, tasfiye edildiği, o emperyalizmle yedi düvelle boğuştuğu dönemde son süreçte Osmanlı'da nereye gidiyoruz, nasıl kurtuluruz sorusuna kafa yoran, arayış içinde olan ve önemli bir bölümü bizzat Osmanlı Devleti tarafından yurt dışına hem de pozitif bilimler okumaya yollanan aydınlar var. Bunlar arasında dört akım güçlüdür. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Batıcılık zaten zemini, nesnel koşulları en zayıf, en güçlü olan akımdır ve ilk tasfiye olan da o olacaktır. Sonrasında Osmanlıcılık ve İslamcılık var ki toplumsal zeminleri daha güçlü ama bunların da işe yaramadığı, bırakınız Osmanlı'nın gayrimüslim tebaasını, Osmanlı'nın Müslüman tebaasını bile bir arada tutma konusunda pek de kuvvetli, pek de cabbar olmadığı görününce zaten geriye hem tarihsel ortaya çıkış anlamında hem de diğerleri denenip elendikleri için tek bir akım kalıyor. Türkçülük akımı.
Diğerleri elendi mi? Onu da bence tartışalım.
O günün koşullarında söz veriyorum.
O günün koşullarında.
O günün koşullarında, yoksa bugünkü entelektüel tartışma zenginliği içinde kastetmiyorum bunu.
Evet, evet. Bu anlaşıldı. Ya o anlamda.